Kuzenim Kayra ile Livetopia oynuyoruz.
Bu arada ismim bir yerden çalıntı değil valla. Ben Kayra ismini çok sevdiğim için gerçek ismini söylemek yerine adımı Kayra yaptım.
Evet arkadaşlar. Bir de oyundaki ismi de Kayra. Şimdi Livetopia'dayız. Birbirimizi görebileceğiz. Yeşil yanıyor.
Hadi açalım.
Açıl artık. Ya şunun da uzun sürmesinden nefret ediyorum arkadaşlar ya.
Ben sana diyorum da ablacığım. Ben sana diyorum başlattığın aşağı.
Ay en son kulüpteydik arkadaşlar. Üstümü ben bir değiştireyim hemen sizinle birlikte.
Ya kulübe gitmeyeceğiz, dur.
Biliyorum üstümü değiştireceğim o yüzden. Şunu giyeyim arkadaşlar. Altıma da kot pantolon mu giysem? Yok bence bu daha güzel oldu. Hadi. Hadi bana istek gönderiyor birisi.
Dın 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 dın.
Şu an kuzenim Kayra'yı bulmaya çalışıyorum. Hemen ona heh burada gel.
Buradayım.
Evet bakın onun karakterini bir tanıtayım ben. Bana doğru bekle. Bakın yüzü şu şekilde. Ay yamuk yaptım ekrana. Şu bu, bu işte Kayra yazan. Böyle bir üstü var. Yani pembeli.
Şu anlık ben çünkü değil.
Şu anlık değiştiriyor. Şu anda ekrandan görüyorum. Ee, şöyle bir benimle sanırsam aynı bir kot pantolonu var. Ayakkabısı da şöyle şu şekilde. Yani komple ben size yuvarlayarak gösterebilirim. Biraz yukarı kalkabilir. Saçları da şöyle. Bakın gördünüz. Ben de bu yüzden almak istiyorum. İstek.
Alırsın.
Birileri bana istek gönderiyor. Neyse gelin.
Ya da parti İsteği.
Yani olabilir.
Neyse ben üzerimi falan değiştireceğim.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Biz geçen kulübe gittik. Kulüpteki bir tane dayı bana yürüdü.
<laughs> O dayı sana yürümedi. O oranın güvenliği.
Biliyorum. Beni takip ediyordu. Ben de sinirlendim. Yumruk attım.
Evet, çok harika bir hikaye.
Lan istemiyorum. Gelmeyeceğim partiye. Allah Allah. Niye atıyorsun kardeş?
Ben bir kere ismimi Sıla yapmıştım. Sıla D R gibi bir şeydi.
Hadi kanka gidelim. Şu an senin ekranından görüyorum kendimi. Seninki daha mı büyük tabletin?
Yok ya, o kadar da değil.
Eşitmiş pardon.
Şu an tabletimizin...
Eşitliğine baktık.
Evet. Şimdi nereye gidelim? Sana bisiklet alalım ilk önce bence.
Evet ya param çok birikmedi. on dokuz almak yüz iki.
Motoruma bin.
Tamam benim dur. Benim bisiklete.
Dur, hediyemi açacağım.
Ya istemiyorum partiye ya. Gelmek istemiyorum sizinle.
Ya bana atılmıyor parti şeyi. Sana nasıl atılıyor parti?
Bana atıyorlar. on beş günde olmuş mudur? Ben par altın almak istiyorum.
Bir dakika arkadaşlar, ben de etkinliklere bakayım. Sen hepsini yapmadın mı?
Yaptım. Ama hepsini yaptım, sonra bana tekrardan geldi.
Bana niye gelmedi?
Geliyor sana, merak etme.
Kaç gün sonra?
Oyun.
Oha, on beş gününki açılmış.
Evet.
İstemiyorum seni.
Ee, oyun arada sırada
Ya of, gene gene bu mu geldi?
oyun arada sırada kafayı yiyebiliyor ama olsun.
on beş tane açabiliyorum mu?
on beş tane açamıyorsun. Ya ne olacak?
İki tane açılıyor. Ya para neyse lazım oluyor bazen.
Ben param... Arkadaşlar bu arada ben şey...
Elmasken yirmi ya en alakasız şeyler veriyor Şeyma bu bana. Şeyma diyorum hep, diğer arkadaşımla karıştırıyorum. Kayra. Gerçek ismini söylemeyi tercih etmiyorum.
Ben senin gerçek ismini söylerim bir tane.
Hadi. Bak sana da geldi. Parti isteği az önce.
Niye bana parti isteği geliyor?
Bana da geliyor.
Bu arada Şeyma kimin arkadaşı?
Sen tanımıyorsun.
Hey, doğum gününe gelen bir tane kız var, o mu?
Ha evet evet o. Neyse arkadaşlar. Gidelim.
Gizem'in kardeşi.
Hı hı, Gizem'in kardeşi, okuldan arkadaşım.
Hı hı. Gizem'le aynı okulda değil misiniz?
Aynı okuldayız ama sınıfın.
Kardeşi de mi aynı okulda?
Evet.
Oha. Harika bir duygudur senin için bu. Neyse al artık şuradan.
Aha buldum. Bakayım ya. Satı. Hayır, paramın hepsi bitecek.
Ya olsun, bir şey olmaz, en azından bisikletin olacak.
Aa beş yüz seksen kalmış, bir şey olmaz.
Ne?
Artık bir aracım var. Hadi hızını arttır derken.
Sen şuraya bas, bak şurada çıkacak.
Bastım.
Elektrikli skuterın var mı senin?
Şu anda onu almak...
Ha?
Ben mi attım sana yanlışlıkla?
Yok ya.
Bisikleti... Ya bisikleti alamıyorum. Yani binemiyorum üstüne, dur.
Bindin ya şu an.
Ha binmişim.
<laughs>
Sen de bisikletine bin.
Ben de bisikletime bineyim, tamam olur.
Hadi kumsalda gezelim. <laughs> Dermişim.
Bu arada ben şunu çok seviyorum ha.
Giyin. Ne? Bakayım. Ha nasıl yapıyorsun kanka lan?
Oo, bak bir bunu alınca.
Nasıl yapıyorsun? Bakayım.
Ben yapayım sana istersen.
Ama küçülebiliyor muyum geri?
Evet, bunu çantaya koyduğunda küçülüyorsun.
Ha.
Bak senin için küçülüyorum.
Gördüm.
Tekrar eline aldığında küçüldükten sonra yapamıyorsun. Dur, ay tablete girmiyorduk. Şu an tablet e, e, Damla'nın tableti bende bu arada, haberiniz olsun.
Çantadayız. Evet. Ben de hemen bununkini alayım.
Hmm. Hayır, sende yok.
Atlıyorum.
Kız sende yok ki.
Neden?
Sende şey e, Barling Burling neydi onun ismi ya?
Barfix değil mi?
Barfix e, Barfix çubuğu değil. Bizim evde var, ona hiç de benzemiyor valla.
Ha, ağırlığı diyorsun sen.
Ha, ağırlık dumbbell.
Dumbbell. Evet.
Ben de şu an damlık dam <laughs>
<laughs>
Danlık ne ya?
Hadi bin artık. Seni beklemeyeceğim.
Bindim. Beklemeyeceğim. Ne biçim bir Türkçe bu?
<laughs> Beklemiyorum. Neyse. Şivem kayıp geliyor aradan. Kusura bakmayın.
Uy.
Ay gidek artık ya, gel. Beni takip et, bir yere götüreceğim. Akşam olmuş ya.
Uçan otobüse gidek mi?
Aha olur. Nerede ki?
Gel göstereyim.
Şuralarda bir yerlerde bir yeri vardı. Ona tıklıyordum.
Gel, burası değil. Gel gı.
Geliyorum.
Nerede lan?
Önündeyim ya. Oğlum sen nereye gittin?
Sen yanımda değil. Sen, senin internetin bana yavaş geliyor.
Şeyma bu niye dibinde gösteriyor, senin dibinde göstermiyor? Ne yapacağım? Dibimi görmek istemiyorum böyle. Ha, oğlum baba pirosu musun o oyunun?
Ya herkes biliyor bunu. Ben mesela senin benim evimin çatısında olduğunu böyle öğrendim.
<gasps> Hileci.
Hileci mi?
Evet. Aha burada bir şey var. Yokmuş.
Dur.
Arkadaşlar hamburger yemeye gidelim mi?
Niye soruyorsun? Sanki cevap verecekler.
Ya yorumlara yazarlar belki. Arada sırada editleyip bakıyorum da hiç kimse daha yorum yaz... Ay, yalan olmasın, bazıları yazmış.
Ben yazdım sana bir tek. Hı.
Sen yazmadın bir tek.
Başkaları da yazdı da. Bir tane Arzu mudur nedir?
Evet.
O bir tane kişi. Bir de M S Mistef Mistüf diye birisi yazdı.
Yani.
M S Mistef Mistef ne ya?
Şimdi ya ismini vermedik, bu yüzden kısaltmasını söyle Şeyma.
M S Mistef Mistef ne?
Heh, kısaltması.
Hiçbir şekilde bunu kesinlikle kafamdan uydurmadım.
Aynen.
Yalan. Yalan bilgi. Hadi artık bir şeyler yapalım.
Ya bana abone olmuş bir de. Ya.
Şey arena mı nedir artık bilmediğim şeye gidelim mi?
Arena.
Oyun. Lan birisi bana sürekli hi hi diye fotoğraf gönderiyor ya.
Ya yapmasana.
Ne oldu?
Şey istek atıyorlar da sürekli. Durun lan sen.
Oyuna girelim mi?
Selfie çekineceğim ben. Yanlış oldu. Dur bisikletle çekilen.
Oyuna girelim. Ben oyun oynamak istiyorum.
Tamam ben ilk selfie çekineyim de.
Ben de gelem yanıma.
Alır. Hadi hadi sonra.
Siyah siyah.
Hadi önünü dön. Çektim.
Dur.
Arkadaşlar sürekli şey geliyor, bir dakika.
Elmas. Aa doğru, bende de elmas vardı.
İstemiyorum. Hı.
Ya bana niye sürekli insanlar fotoğraf atıyor?
Aldım. Bana da atıyor.
Line.
Oğlum sen de mi çekiyorsun? Ben de çekineyim beraber. Dur bekle şimdi bir tane. Yanında mıyım şu anda mesela? Ben göremiyorum çok güzel.
Şu an bitti bile fotoğraf çekimi.
Bravo. Arkandaymışım ya.
Bak. Buraya basınca şu üzerimizdeki şeyler. Bu konuşma metinlerini saklıyor. Bu da isimleri. Bak.
Oh my gosh. Ya istemiyorum, istemiyorum ya. Tıp durma parti isteye. İsmini de açıklayayım mı şimdi bu videoda?
Bur bu hayır.
Seni demiyorum şey mi?
Açıklama sakın. Kendi ismini açıklama.
Ya bak.
Bak.
Diğer arkadaşımla...
Baksana.
Oha lan.
Hayır basma, ne yapıyorsun?
Neyse. Hadi bakalım.
Ona basınca şey elmas almıyoruz, elmas veriyoruz.
Neden?
Çünkü karakter otur değişik bir şey işte. Hiç bilmiyorum.
Evet arkadaşlar gidelim.
Tabletine gir. Tabletine gir. Oyun oynayacağız.
Ya ben oyun oynamak istemiyorum.
Oynayalım ya, çok güzel.
Tamam hadi girdim. Şuna basacağım ben.
Hayır ona basma.
Of!
Dur. Şuna.
Ufak bir kavga yaşandı.
Takım eşler.
Asla, asla şey kuzenim. Ya bak diğer kızla hep aklım gidip geliyor ya.
Ya sen bu kızı benden daha mı çok seviyorsun?
Hayır, şey.
Benim gerçek ismim de Şeyma'ya benziyor zaten. Ş harfiyle başlıyor yani.
Ama değil. Evet. E, oyuna girdik mi? Nasıl bir oyun bu?
Kesinlikle ismim Şura değil. Yani yanlış bilmeyin.
Söz.
Bu ne misin?
Ne yapacağım? Aa!
Sana geldi, öldün kız.
Öldüm. Burası neresi?
Üzerine ok gelince kalkana basacaksın.
Ama ben oyundan çıktım şu an.
Şu an oyundan çıkmadın. Seni tekrar oyuna alacak. Beklemen lazım. Şimdi şuraya basarak beni bulabiliyorsun.
Hangisisin? Heh. Buldum.
Bana niye hiç gelmiyor top?
Hadi artık. Ben de oyuna alınmak istiyorum.
Oyun bitince ne yapıyorsun ama? Sakın basma ona.
Niye?
Buradan bu arada bir şeyler alabiliyorsun parayla.
İstemez.
Uçabiliyorsun. Ben bir kere uçmayı aldım. Havaya kadar gidiyorum ama top hala beni takip ediyor. Uçtu bildiğin top.
Sana niye hiç gelmiyor Kayra?
Ben bil nereden bileyim yani. Ee, Damla bu arada oyuna tekrardan birlikte gireriz inşallah.
İnşallah. Bu arada arkadaşlar, Şura da şeyin arkadaşı, Kayra'nın.
Ne var takamıyoruz. Şura benim arkadaşım değil.
Kimin de? Arkadaşının kuzeni.
Hoppa. Tamam.
Arkadaşının kuzeni. Ne oldu? Senin üstünde ok var.
İnternet gitti.
Bana bağlı değil misin sen?
Değilim.
Nasıl oynuyorsun?
Oynayarak kanka.
Abi ben çıkıyorum ya şundan.
Hayır çıkma.
Niye?
Çıkma sakın. Ö Heh. Oyna inşallah. İnternetim gittiği için sürekli...
Arkadaşlar ben bir kendimi görmek istiyorum.
Ya görüntüyü durdurarak yapabilirsin.
Gözlerimi durdurun.
Hı hı.
Damla. Kendimdeyim yaşasın. Atlayamıyor muyum mesela ben şuraya arkadaşlar?
Hayır, artlayamıyorsun. Artlayamıyorsun kanka.
Arkadaşlar ya. Ben niye?
Şu an ikisi arasında dönüyor.
Aha sana doğru geliyor.
Ne?
Aferin. Turun.
Tur sona erdi.
Bu ne? Allah ya, sürekli şu çıkıyor önüme. Facebook. Ben buradan nasıl çıkabilirim?
Ayrıla basarak.
Oh my god.
Çık artık. Çık artık.
Ben çıktım ki.
Okula gidelim mi?
Hayır dur, ben üstümü değiştireceğim şurada.
Ben okul üniforması giyineceğim.
Oğlum sen ne kadar çok kıyafet aldın.
Okul üniformasının ayakkabısı böyleydi herhalde.
Arkadaşlar ben şimdi ne giyeceğim? Hemen kısaca göstereyim. İlk saçımı yapalım. Okulda sonra makyajı tazelerim.
Ya ben okula okul üniformasıyla gitmek istemiyorum.
Gitme.
Ama hoca kızıyor.
Bir şey.
Yavrum açık saçık giyme diyor.
Ben şu anda açık saç, saçık giyineceğim ama. Önce bir soruna kendine bir bak.
Neyse ben saçımı toplayacağım.
Hadi bilelim ya.
Neyse ben tişört giyinirim. Bol bir tane tişörtüm vardı benim, çok güzel.
Hangisi?
Şu.
Ha.
Sen çok beğenmiştin ya bir ara. Oh.
Yok ben onu giymeyeceğim. Atmayın ya, okula gideceğim. İstek atmayın. Ben de şunu giyeyim bari, tatlı oldum. Dur altıma başka bir şey giyeyim.
Ya saçım güzel olmadı ya.
Hangi saçın?
Bu saçım.
Hmm, bir şey olmaz.
Küpe taksam mı ya?
Küpeni
Neyse çantamı alayım.
benim çantam yok.
Fakir. <laughs> Fakir. Neyse.
Arkadaşlar ben on bin altın kazanacağım. Hiçbir şey almayacağım on bine kadar. Sonra bütün kıyafetleri alacağım.
Tamam.
Bu kadar.
on bin zümrütü kazanırsın bence.
E, tövbe tövbe.
Ya sen niye beni kollarında taşımak istiyorsun? Falat mıdır nedir?
Polat.
Falat harbi sana arkadaşlık isteği. Sat.
Oğlum ya ben niye bunun açık mavisini almışım şu eteğin arkadaşlar? Koyu mavisi varmış.
Evet. Ben sana koyu maviyi söyleyecektim ama söylemedim. Neden?
Söz.
Neden?
Söz.
Susmayacağım.
Tamam. <laughs> Bu kadar kolay, tamam. <laughs>
Öf okula gidiyorum ben vallahi umurumda değil.
Kimse umurumda değil. Aa, aa. Şimdi arkadaşlar pantolon giymek istemiyorum. Hava kırk derece.
Ya yine de para çıkıyor. Öf, her taraftan para çıkıyor ya. Zaten şuraya bastığımda paradan başka bir şey yok.
Başarım.
Yüz, bir tane reklam izliyorum tekrar çıkıyor. Bir tane reklam izliyorum tekrar izliyorum.
Oh my god. Yok artık.
Ne oldu diyor artık diyor.
Bak ne buldum.
Ya yeni mi öğrendin onu? Orası Cadılar Okulu'na gidiyor.
Ben oraya gideceğim.
Tamam Cadılar Okulu'na gitti. Sen cadısın.
Sus.
Orada yemek de yiyebiliyoruz. Pasta falan var, gidelim.
Ay bedavaya beleş yemek.
Dur bir dakika. Ben...
Arkadaşlar eğer isterseniz şey mesela hmm, bu, bu Toca Boca dışında burada da dizi çekmemi çekebilirim. İsterseniz. Yani sadece Şeyma ile konuşarak. Şeyma niye dilime takılıyor sürekli?
Kayra.
Kayra.
Kayra aşkım. Kanka desen kısaca.
Kanka. <laughs> Kanka mı?
Ya kuzen olunca da kanka demek çok değişik geliyor.
Vallahi kuzi.
Kuzen.
<laughs> Kuzi mi?
Sen yemek al. Bak beni takip et. Beni takip et. Kız buradayım. Kayra ben.
Görüyorum. Benim ismim Kayra mı?
Ay Kayra benim. Sen dokun şuna. Bak eline alabiliyorsun.
Neyi?
Hatta gel otur şuraya. Kız otur.
Aa, şundan yiyeceğim. E, elime alamadan yedim ben bunu.
Yo yemedim.
Ha burada hazırmış. Aldım. Buraya koyacağım. Ben oturdum.
Tamam kanka ben sana alayım şöyle bir tane.
Bekle lan, bir şey yapacağım senin karakterine. Biliyor musun sen ne yapacağımı?
Al ye otur. Otur da ye, başkası oturacak. Ye artık şunu. Neyse ben de.
Eminim. Yemek yemiyorum. Hatta ben Cadılar Okulu'ndan çıkıyorum. Bu bana çok şerru şeyler yapıyor. Tövbe tövbe. Ben niye böyle dilime takılan şeyleri hemen söylüyorum? Kötü şeyler yapıyor. Bu yüzden ben çıkıyorum.
Neden?
Bir daha da konuşmamak üzere. <laughs> Neyse. Geldim arkadaşlar, ben kısa kısa hamburgerciye gireceğim. Cadı yemeği neymiş öyle. Cadı değilim. Cadı olan yiyormuş onu. Yani yedi. Kayra cadıymış o zaman. Burada önümde. Şaşırtacağım onu. <laughs> Hamburgerciye girmedim. Arkadaşlar. Nereye gideceğimi asla söylemeyeceğim. Yoksa beni takip eder.
Oh my god. Yürü sen de artık bir. Bırak şunu, koş koş. Geldi yetişti şu anda sana.
Sen şu an oturuyorsun.
Oturmuyorum.
Oturuyorsun gayet. Ne yazdın kız? Ha doğru.
Arkadaşlar beni bulamayacağı bir yere geldim şu anda. Burayı da bilmiyor dermişim. Çok bildiği bir yere geldim. Bayağı da eğlencesiz bir yer. Bayağı seviyorum burayı ben. Şeyma sevmiyor. Lan benim niye kuzim? Şeyma diye bir duruyorum ona.
Ya tamam, benim e, takma ismi, ismim Şeyma olsun.
Tamam, takma ismi Şeyma bundan sonra dilime takıldığı için.
Şeyma Kayra olsun. Ya Kayra ismi artık bir yap yani.
Kayra. Kayra, Kayra, Kayra.
Bakalım neredesin?
Nereden görüyor lan bu benim? Konumdan mı? Konumum açık.
Konumu mu?
Onu bilmiyormuş.
Ne konumu acaba?
Allah'ım. İnme, inme, inme. Görüyorum seni şu anda.
Biliyorum diyorum. Ben kanalizasyona ineceğim.
Senin ben inmeyeyim. Kanalizasyonda saklambaç mı oynasak?
Aa çok iyi fikir arkadaşlar. Kanalizasyonda saklambaç oynayalım. Ben ben ebeyim.
Ya da dur dur, kanalizasyonda olmasın, daha iyi bir yer biliyorum.
Şehirde olsun.
Evet, şehrin her yeri okey o zaman.
Tamam.
Ama dur, konser alanında buluşalım.
Tamam. Ben konser alanına gidiyorum o zaman.
Ben de gidiyorum şu anda. Görüyorum hatta seni birazcık galiba.
Yok görmüyorsun ben varım.
Gördüm, arkamdan ışınlandın.
Evet. Işınlanmayı
Arkadaşlar sizinle konuşmayı unutursam kim geldi?
ben nereden bileyim?
Arkadaşlar iki dakika size yerine şey, Kayra konuşabilir mi? Ben bir kapıya bakıp geleceğim. Oynat bir de Kayra'cığım lütfen.
Ya ben nasıl iki tane şeyi oynatmayayım?
Ben kapıya bakacağım. Kim geldi çok merak.
Tamam. Arkadaşlar Damla benim elimde. <laughs> Bakalım onun kıyafetleri nasılmış.
Babam gelmiş.
Senin çok fazla kıyafetin varmış ha.
Ay, kıyafetlerime dokunma.
Lan birisi benim bebek arabasına soktu.
Arkadaşlar geldim hemen.
Ben bebek değilim.
Oha, marshmallow gördüm sandım yani.
Ben bu arada kıyafetlerimi değiştireceğim. Şu çekti canım.
Arkadaşlar. Ne yapacaktık biz? Heh, ebe, ebe Kayra.
Saklambaç oynayalım.
Gel hoparlörün şuraya say.
Dur kız dur. Kız demekten dilim
Vallahi.
Ben kırk dört kırk dört elmasa şunu alacağım ha. Şu yakalı şeyi göstereceğim.
Arkadaşlar çok uzuyor. Bu yüzden part ikisi gelir birkaç dakika sonra.
O zaman bitirelim mi? Diğerinde de saklambaç oynarız.
Okey. Herkesi çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.